Well, of course, I'm not happy with the result. But the end result is I think, the right one. I think in the first half, we had too many ball losses, too many players who are performing under their abilities.
Öncelikle şunu söylemem gerekiyor maçla alakalı. Tabii ki de aldığım sonuçtan dolayı memnun değilim ama sonucun doğru olduğunu söyleyebilirim. İlk yarıda özellikle çok fazla top kaybı yaşadığımız bir ilk yarı yaşadık ve birçok futbolcumuzun kendi performansının altında bir performans çizdiği bir maç oldu. Sonrasında ikinci yarıda baktığınızda üçüncü bölgede özellikle çok fazlasıyla basit bir şekilde top kaybı yaşadık ve oradan rakiplere fırsat verdik. Ama baktığınızda genel olarak hani performans olarak daha fazlasını yapabileceğimizi biliyoruz ve yapacağız da. Çünkü bu tarz takımlara karşı, kapanan takımlara karşı ve bloklar arasındaki mesafeyi daraltan takımlara karşı birçok kez karşılaştık ve bunun üzerinde çok çalışıyoruz. Ama daha iyisini yapabileceğimizi biliyoruz ve yapacağız da. O yüzden de bunun üzerinde devam edeceğiz. Şöyle de söylemek lazım. Devamında baktığınızda bizim hani 3. bölgede sıkıştıran rakiplere karşı da o tarz dar alanlardan çıkabilecek kapasiteye, teknik kapasiteye sahip olan bir sürü futbolcumuz var. Eğer onlar performansını mesela altını çizerse ve diğer futbolcular da aynı şekilde performansını verebileceği performansının altında bir performans verirse maalesef kendi hatamız olduğunu söyleyebilirim. Yani bu şekilde demek ki daha iyisini yapmamız gerekiyor ve aynayı karşımıza alıp kendimize öncelikle otokritik yapmamız gerekiyor. Ondan sonrasında öz eleştiri yaptıktan sonra da sonrasında rakipler neler yaptı, biz neler yapabilirdik onu konuşabiliriz. Ama öncelikle tabii ki de daha iyisini yapabileceğimizi bildiğimiz halde bu kadar altında bir performans gösterdiğimiz için öncelikle öz eleştiriyi kendimiz yapmamız lazım.
Can decide the game in one action, and they have individual qualities. But also, if we have to look at ourselves, because I'm normally looking at my own team, if the performance is not good, I have to admit this as well. But of course, Sivasspor needs to get the credit as well. They did a good job. Congratulations for that.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Sivasspor'u da tebrik etmek lazım. Çünkü onlar da çok iyi bir iş çıkardılar bize karşı ve onlarda da mesela hakkını vermemiz gereken futbolcular var. Çünkü gerçekten maçın gidişatını bir aksiyonla değiştirebilecek futbolculara da sahipler. Ama rakipten önce kendimize bakmamız gerekiyor. Biz neleri daha iyi yapabiliriz? Neden hani bu şekilde performans gösteriyoruz?